Herkese merhaba. Bugün tam olarak nasıl telaffuz edildiğinden emin olmadığım Supara yayınlarının denemesine oldum. İkinci Türkiye geneli denemesiymiş bu. İki hafta önce olmuş. Baktım bizim kurum yeni yaptı. Yani ben direkt başlıyorum. Ses tonundan anlaşılacağı üzere ben denemeyi hiç beğenmedim. Ya bu denemeyi beğendim beğenmedim işte şöyle böyle demeyi pek sevmiyorum. Yani sınavı da beğenmedim ona bakarsak, gerçek sınavı. Yani bu hiçbir şey ifade etmiyor. Ama ben çözerken hiç mutlu değildim. Zaten T Y T çözerken mutlu olmuyorum da. Matematikten başladım. Yani böyle garip garip sorular vardı bence. Yani garipten kastım da hani aslında burada iki farklı bir bakış açısı yaşanabilir yani. Birincisi ne güzel işte hani denemelerde görmediğimiz soru tipi. Zaten bu yüzden denemede durdum yani. Ama tabii insan yapamayınca ve hani çoğu zaman da o sorular çıkmayınca diyor yani hani sizin neyse işte yani öyle sorulmaz sanki diyor. Ama tabii şöyle sorulur böyle sorulmaz demek çok saçma yani. Sınavda neyin çıkacağını biz bilmiyoruz. Ben Türkçeden başlayayım yorumlamaya. Türkçesinde bence ilk beş soru, ben A kitapçığındaydım. İlk beş sorudan kastım da işte her denemede olan ilk beş soru tipi. Onlar bence gayet zordu. Yani ben Türkçe'de sadece orada zorlandım. Onun harici bence Türkçe'de paragraflar falan gayet kolaydı. Hatta bazı paragraflar aşırı kolaydı. Yani paragrafı okumaya gerek yoktu. Ondan sonra sosyalde, felsefede hiç bilgi sorusu sormamışlar. Coğrafyada iki tane harita sorusu vardı. Tarihi hatırlamıyorum. Ee, tarihte de öyle aşırı bir bilgi sorusu yoktu. Dinde hiç duymadığım şefaat ve infak diye iki tane terim vardı. Ya ben şeyi anlamıyorum. Dinde neden neredeyse her denemede ya da iki denemeye bir hiç bir duymadığım, yani hiçbir denemede de görmediğim bir terim çıkıyor. Yani hani müfredat dahilinde hangi terimler var ben artık merak etmeye başladım. Çünkü hani felsefede kendini tekrarlıyor, coğrafyada kendini tekrarlıyor. Denemede gördüğün bir şey görüyorsun. İzohips, izoterm, indirgenmiş harita. İşte tarihte zaten tarih belli yani. İşte felsefede sürekli Kant'ın kritisizm, kritisizm, evet doğru okudum. O işte e, o çıkıyor. İşte yok pragmatizm, yok entüisyonizm. Bunlar çıkıyor. Hadi arada bir işte yeni ontoloji, ütopyalar falan çıkıyor. Hani felsefede de çok farklı bir şey çıkmıyor. Ama dinde sürekli farklı bir şey çıkıyor. Yani Kur'an-ı Kerim'i hatim mi etmem gerekiyor benim bu soruları çözmem için? Ha bu arada gerçekten hani varsa da neden sürekli yeni bir şey çıkıyor? Mesela bende Apotem'in sosyal özeti var. Ben sosyali oradan çalıştım. Geçen sene okudum yani, çalıştım dediğimde o. Not falan aldım arada. Ya da mesela duvar duvara yazdım işte, kağıda yazdım din terimlerini. Ama sürekli bir şey eklemek zorunda kalıyorum. Yani bu nereye kadar gidecek? Hani ya da mesela bazen şey oluyor dinde, e, hani genel kültür diyebilirsiniz ama hiç yani adını sanını duymadığım dini bir yapının yerini soruyor. Yani bu müfredatta gerçekten var mı ben merak etmeye başladım. Çünkü yani hani arada derede denk geliyor bunlar ama garip bir şekilde sık sık da denk geliyor. Yani hani e, genellikle bilindik Bilindik ve iyi sayılan yayınlarda denk gelmese de onun harici az bilindik, orta bilindik yayınlarda falan yani bir en azından iki üç haftaya bir, ki ben haftada birden fazla deneme olduğum için daha da sık karşılaşıyorum. Ya merak ediyorum ya bunlar nerede yazıyor? Yani benim oturup dokuzuncu sınıf, onuncu sınıf, hatta belki on bir on iki din kitabını mı okumam gerekiyor? Hiç okumadım çünkü. Okumayı da düşünmüyorum. Ama bana saçma geliyor yani. Neyse. <laughs> Fen kısmına geçeceğim. Sonra matematiğe atlayacağım. Fen kısmı bence basitti. Yani şöyle basitti. Yapılamayacak sorular, yapamadığım sorular var mı? Var. Ben netim bile saymadım bu arada. Net zaten düştü eminim. Çünkü matematikte maşallah yani iki sorudan birini falan yanlış yapmışım, çözdüm. Ee, fende kimyada özellikle aşırı basit sormuşlar. Yani soruyu okumaya gerek yok. Direkt A şıkkında şey var. N H üç. N H üç baz yani. Bunu artık herkes biliyor. Onun işte pH değeri yedinin altındadır. A şıkkında bu var. Ya bu kadar basit olması beni sinir ediyor açıkçası. Yani bu kadar basit bilmiyorum ya. Ya bir yorum yapmak istemiyorum işte yok böyle çıkmaz falan diye. Yani böyle çıkmaz dediğin çıkabiliyor çünkü. Hani aslında benim sistemim böyle çıkmaza değil de. Ya yapamadığım için bu sistem yüksek ihtimalle. Bu öfke yapamadığım için geliyor ama yani yine de bir insan böyle bir kaşındıran bir rahatsızlık oluyor. Yani siz beni anladınız bence. Onun harici fizikte böyle e, şekilsiz olan sorular vardı. Aslında bence bu iyi. Çünkü şekilsiz böyle paragraflı anlatıyor derdi neyse işte. Öyle soruları soruyor Ö S Y M. Ya Ö S Y M ne sorduğundan da bize ne bu arada. Yani ne soracağını biliyor mu-, biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Çözün yani. Ben de öyle yapıyorum. Ben de çözüyorum. Ama yani işte saçma sapan işler, neyse hiç girmeyeceğim oraya şimdi. Onun harici biyolojisinde bence biyolojisi normal. Normal ayardaydı yani işte çok yani. Üf, bilmiyorum ya bu arada her videoda aynı şeyi söylüyorum gibi gelmeye başladı. Çünkü her videoda <laughs> aynı şeyi söylüyorum. Yani bilmiyorum siz sıkılıyor musunuz? Gerçi herkes her videoyu izlemiyordur yüksek ihtimalle. Hani farklı insanlar gelip izliyordur. E böyle biraz şu an bunaldım <laughs> bir andayım. Bu videoyu çekmek için mantıklı bir zaman değilmiş, onu fark ettim ama tekrar <laughs> çekmeyeceğim. Matematiğe gelirsek ben matematiğini hiç beğenmedim. Bunu da doğrudan söylüyorum. Yani sorularını da beğenmedim. Ee, ilk on soru kısmı bence biraz daha normaldi. onuncu sorudan sonra iyice bir sapıttığını düşünüyorum. Özellikle geometride gerçekten garip sorular vardı yani. Hani tamam hadi geometri garip soru türetilebilir, öğrenmek lazım. İşte yani, yani ne, ne diyeyim arkadaşlar, ne diyeyim, denemi öveyim mi şimdi farklı soru vardı diye. Neyini öv- Bakın bu sayfayı yapmışım. <laughs> Yani ne, neyini öveyim ki? Ya mesela şu soru Allah aşkına ben burada salak gibi bir sürü yazdım. Niye? Birinci adımın sonunda bu oluyor çünkü. Şu oluyor. Pa- pardon. Ha, bir, birinci adım sonunda bu oluyor. Ben birinci adımda bu oluyor falan diye baktım. Ya bu soru beni yedi yani. Bu soru beni yedi. Bu soru beni yediği için bunu yanlış yaptım. Mesela bunu nasıl yanlış yapıyorum? Ya saçma sapan bilmiyorum. Demin kontrol ettim.
Nasıl yanlış yapmışım bu kadar bilmiyorum. Ama mesela bu soru ne? Bu ben böyle bir soru görmedim mesela. Bakın birim karenin üstüne bile de. Bu arada eminim çözme şekli bir şey vardır ve ben bilmiyorumdur. Yani bu benim hatam aslında. Hani denemede zaten soruları görmek için giriyoruz. Ama işte artık bilmiyorum. Bunu falan niye yapamadım mesela? Anlamadım yani. Niye yapamadım da anlamadım. Belki de bugün günümde değildim. Olabilir böyle şeyler. Ama bu yayın bence geçen sene daha iyiydi. Bizim okul yapıyordu Supara yayınları, bir de ekstrem yayınları. Habire yapıyordu hatta. Ona da sinir olurum, başka yayın yok gibi. Neyse, bu yayın bence geçen sene daha iyiydi soruları yani. Ama tabii şöyle hani kime göre daha iyi, kime göre daha kötü, iyi ve kötü şeyi ne? Sınava benzerlik kıstası nedir? Sınavın gerçekten belirli bir soru tipi var mı da benziyor? Ya da bunu değiştiremezler mi? Bunun garantisi var mı? Yok. Yani demem o ki e, özgün içerikli bir deneme olmuş. Net düşüşü yaşarsanız takmayın. Yani ben saymadım netimi. Kurumdan S M S gelir yarın falan. Öyle yani ben çözerken asla keyif almadığım bir denemeydi. Sorularına bakarken de asla keyif almayacağım. Ee, bu kadardı yani. Çok da bir yorum yapamayacağım. Bence anladınız yorumumu. Diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Onlarla daha sakinim.